Nasılsınız efendim soralım. İyi misiniz?
Teşekkür ederiz, iyiyiz. Çoğu Gitti, Azı Kaldı isimli yeni şarkı klibim çıktı. 2 hafta önce. Onun promosyonu yani şarkımın işte dağıtımı, burada reklamı ve müzik kanallarında da programı vardı. O yüzden İstanbul'a geldim. Oldukça iyiyiz.
İyi.
Teşekkür ederiz.
Normalde başka yerde mi yaşıyorsunuz?
Antalya'dayız, evet. Şu an Antalya'dayız.
Orada yaşıyorsunuz.
İşte tekrar İstanbul'a geçeceğiz.
Niye Antalya özellikle? Hani var mı bir
Eşimin işinden dolayı.
sebebi?
Yani 8 ay Antalya'da kalıyoruz, 4-5 ay burada kalıyoruz öyle. Değişiyor.
Sektör açısından handikap değil mi? Hani Antalya'da yaşamak, gel git durumu.
Yok, geleceğiz zaten. Hani bir orada bir buradayız da şimdi buradayız 5 ay falan böyle. Bir gelip bir gidiyoruz yani. Antalya daha güzel ya.
Daha mı rahat hissediyorsunuz?
Daha rahat. Kışı da güzel. İstanbul'un trafiği çok sıcak.
Yazlar? Yazlar sıkıntılı mı? Çok sıcaktan dolayı değil mi?
Çok yazın buraya kaçıyoruz, kışın orada.
<laughs> Çok iyi.
Bu dönemde biraz sanattan uzak kalmadınız ama magazinden de falan uzak kaldınız ama
Yok, Kıbrıs'a falan gidip geliyorum. Magazinci arkadaşlar falan orada da bayağı çekiyorlar işte. Hafta sonu magazinlerde falan falan çıkıyor.
biliyorum, evet.
Oldukça güzel yani, her şey güzel. Yeni şarkı da güzel gidiyor. Daha 10 günde falan 2 milyona geldi yani şarkı. Sanırım bir 6 ay buraya geleceğim şarkı sebebiyle çünkü güzel geçiyor.
Siz yılların sanatçısınız yani eskiden beri hani bugünlere taşıyorsunuz sanatınızı. Nasıl değerlendiriyorsunuz şu an müzik dünyasını?
Ya da şöyle soralım. 90'lı yılları o şaşalı güzel günleri arıyor musunuz?
Bambaşkaydı. Tabii ki bambaşkaydı. Şimdi hala orada yapılan şarkıları cover yapıp koyuyorlar yani yeni genç jenerasyon. Bizim şarkılarımız bambaşkaydı. Şimdiki şarkılar 3 ayda. Hani bir yapıyorsun, 3 ayda şarkıyı unutuyorsun. Bir daha duymuyorsun yani.
Biraz yani piyasa işi sabun köpüğü gibi mi değerlendirmek lazım?
Aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu.
Değişir mi efendim? Çok böyle gidecek gibisiniz.
Nasıl?
<laughs> Biz gazeteciyiz de gidecek gibi duruyorsunuz ama.
Yok estağfurullah, buyurun ha.
Peki neden kaynaklanıyor olabilir? Bu zamanın ruhuyla mı ilgili? Hani baktığımız zaman o dönemki kaliteli şarkılar bugünümüzde niye çıkmıyor sizce?
Ya çok çabuk tüketil.
Ne eksik olabilir ya da?
Çok çabuk tüketiliyor. Artı samimiyet yok yani şarkılarda. Hemen bilgisayarla aranjesini bilmem nesini hani çok kısa bir sürede yapıyorlar. Maksat hemen YouTube'a işte ya da diğer sosyal medya kanallarına atıyorlar. Şarkı 2 haftada tüketiliyor. 2 hafta sonra başka bir şarkı yapıyorlar. Biz öyle değiliz. Biz bir şarkı yapana kadar 2,5-3 ay geçiyor. O şarkının tek tek cümlelerinde, sözünde, müziğinde hani anlatabiliyor muyum? Emek harcıyoruz. Şarkıyı dinleyince de kalpten kalbe geçiyor. Bu şarkıyı da 10 yıl sonra dinlesen gene o günleri hatırlatıyor sana. O yüzden 90'lar var. Şimdiki genç jenerasyon çok çok çok.
Siz özlüyor musunuz 90'lı yılları, 90'lı o dönemi?
Şimdiki şarkıları görünce hemen 5 dakikada yapılıyor, ediliyor falan. Yani konserler de konser değil. Mesela yeğenler var bizim ufaklıklar. Konserlere götürüyoruz onları. R&B falan şarkıcıları 5 şarkı söylüyorlar. Bittikten sonra tekrar o 5 şarkıyı söylüyorlar.
<laughs> Yani gençler de onu seviyor. Ne yapalım?
Peki şeyi sorayım geçti. Az önce eşinizin çantasında taşı normalde böyle jestler yapar mısınız? Centilmen misinizdir soralım.
Yaparım ya. Yani doğruyu söyleyeyim. O çantasına böyle çok fazla şey tıkıştırdığı çok ağır oluyor. Bugün de kolu ağrıyordu. Dedim gel ben çantanı ben taşıyayım dedim ya.
Harikasınız vallahi.
Sağ olun.
İyi yaptınız.
<laughs>
Peki.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz size.
Görüşürüz.
İnşallah çekmemişsindir taşırken.
Yok.
<laughs>
Tamam, hoşçakalın. Sağ olun.